Evinde insan Kur'an okur. Evinde Kur'an okumak lazım. Melekler iner, rahmet iner, bereket iner. Dirlik düzenlik olur. Her akşam çoluk çocuğu toplayıp on beş yirmi dakika ne kadarsa yani okumak lazım Kur'an'dan. Nur yağsın, bereket yağsın, rahmet yağsın, dırıltı zırıltı kalmasın. Güzel hava olsun, saadet, mutluluk uçsun evde diye. Kur'an okumak lazım. İyi de evin yolun kenarında. Arkadaş, sokaktan geçiliyor. Camın açık yaz günü. Sen de sesli okuyorsun. İyi adam geçse, işi var, otobüse yetişecek, pazara gidecek. Kur'an'ı dinlemese olmaz. Emir var, Kur'an'ı dinlemek farz ya. <laughs> E dinlese işinden kalacak. Adamı zor duruma sokma. Onun için öyle durumlarda adam ne yapsın ya? O da müşkül durumda kalır o zaman. Camını kapat veya sesini yükseltme. Okuyacağın zaman, bu da Kur'an'a saygıyı sağlamak da görevimiz.